Merhaba arkadaşlar. Analitik geometri ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir noktanın bir doğruya uzaklığı. İlk olarak söyleyeceğimiz şey, bir tane noktamız var. A x sıfır y sıfır. Bir de doğrumuz var. Bu da A x artı B y artı C tipinde bir doğru. Burada arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. Noktanın koordinatlarını getireceğiz. Doğru denklemi üzerinde yerine yazacağız. X yerine x sıfır, y yerine y sıfır yazacağım. Paydada da doğru denkleminde x'in katsayısı a'nın, y'nin katsayısı b'nin karelerini alıyorum. Toplayıp karekökünü alıyorum. Bunu aynı zamanda paralel iki doğru arasındaki uzaklıkta da kullanıyorum. Payda kısmım aynı, sadece pay değişiyor. O şekilde aklımda tutabilirim. Şimdi bir örnek bir ile hemen başlayalım bakın. Ne yapıyorum? Noktanın koordinatlarını denklemde yerine yazdım. X yerine altı, y yerine bir yazacağım. Mutlak değerce. Neden mutlak değer alıyoruz? Tabii ki uzaklık negatif olmayacağı için orayı da es geçmeyelim. X'in katsayısı beşin karesi, y'nin katsayısı eksi on ikinin karesi, karekökü. Evet, burada da beş, on iki, on üç üçgeni olduğunu unutmayalım gençler. Bakın beşin karesi, on ikinin karesi topladık yüz altmış dokuz dışarı on üç olarak gelecek. Yukarıda beş kere altı otuz. otuzdan on iki çıkardık on sekiz. yirmi bir ekledik otuz dokuz. Payda, pay kısmında otuz dokuz var. Paydada da on üç var. Dolayısıyla sonucum nedir? üçtür diyorum. Evet. Noktanın doğruya uzaklığı bu sefer bize sayısal değer olarak verilmiş. üç kök on. Bizden noktanın ordinatı isteniyor arkadaşlar. M. M'nin alabileceği değerlerin çarpımı. Şimdi yazalım. Noktayı gene doğru üzerinde yazıyorum. iki artı üç M eksi beş mutlak değerce. Paydada da birin karesi artı üçün karesinin karekökü var arkadaşlar. Bu üç kök ona eşit. İçler dışlar aldığımda şurası da karekök on çıkacak. Kök, kök onla üç kök onun çarpımı otuz olacağı için arkadaşlar şöyle bir şey olacak sonuç. Eksi üç artı üç m mutlak değerce otuzdur. Şimdi bunu mutlak değerce çözeceğim için şöyle yazacağım. Eksi üç artı üç m eşittir otuz veya Eksi üç artı üç m eşittir eksi otuz olmalı. Buradan üç m eşittir otuz üç. M'yi de on bir buldum. Bir tane m değerim on birmiş. Diğeri de arkadaşlar üç m eşittir eksi yirmi yediden m'yi eksi dokuz bulurum. Tamam. Bize alacağı değerlerin çarpımı sorulmuş. O zaman on bir çarpı eksi dokuzun eksi doksan dokuz olduğunu belirtelim. Şimdi analitik düzlemde köşe koordinatları verilen üçgenin A B kenarına ait yüksekliği bize sorulmuş. O zaman bir üçgeni çizelim öncelikle arkadaşlar. Şöyle bir A B C üçgeni çiziyorum. A noktası eksi üç virgül eksi iki, B noktası sıfır virgül iki, C noktası da eksi dört virgül beş. Şimdi A B kenarına ait yükseklik C'den iner arkadaşlar. O zaman şöyle C'den bir tane yükseklik indirelim. Bize burası soruluyor. H diyelim onun adına. Şimdi ortada bir doğru yok değil mi? Yani biz noktanın doğruya dik uzaklığını işledik ama doğru yok. O zaman ne yapacağız? A ve B'den geçen bir doğru denklemi aramamız lazım. Çünkü C noktasının bu doğru denklemine uzaklığını bulmam gerekiyor. Öyleyse benim D A B'yi aramam lazım. Yani A B'den geçen doğru denklemi neymiş acaba? Bunu nasıl bulacağım? A ve B noktalarını bildiğim için daha önceki dersimizde ne işledik? İki noktası bilinen doğrunun denklemi diye bir başlığımız vardı. Oraya bakabilirsiniz. Eğim A B'yi bulmam lazım öncelikle. Yani iki noktası bilinen doğrunun eğimini bulacağım. Sonra herhangi birini seçeceğim noktalardan herhangi birini ve bir noktası eğimi bilinen doğru denkleminden D A B'yi elde edeceğim. Sonra da C noktasının D doğrusuna uzaklığını bulacağım. Şimdi yapalım bakalım. A ve B'den geçen doğrunun eğimi. İlk önce B noktasından başlıyorum. Neydi? Y'ler farkı bölü X'ler farkı. Yani iki eksi eksi iki bölü sıfır eksi eksi üç. Yukarıda dört, aşağıda üç var. Demek ki A ve B'den geçen doğrunun eğimi dört bölü üçmüş. Şimdi noktalardan birini seçiyorum. Mesela B noktasından geçen eğimi dört bölü üç olan doğru denklemini arıyorum. Bu bana D A B'yi verecektir. Y eksi iki bölü x eksi sıfır eşittir dört bölü üç yazdım. İçler dışlar alırsam arkadaşlar üç y eksi altı eşittir dört x çıkacak. Hepsini buraya toplayalım. üç y eksi dört x eksi altı eşittir sıfır aranan doğrunun denklemi. Şu an A ve B'den geçen doğru denklemini bulmuş oldum. Yani bunun adı üç y eksi dört x eksi altı eşittir sıfır doğrusuymuş. Şimdi artık sorumuz istediğimiz kıvama geldi. Neydi? C noktasının D doğrusuna uzaklığı soruluyor. Ne yapıyorduk? Noktanın koordinatlarını denklemde yerine yazıyordum. Yalnız y'nin burada olduğunu dikkat edin. Apsisi oraya yazmayalım yanlışlıkla. üç çarpı ordinat yani beş. Eksi dört çarpı apsis eksi dört eksi altı mutlak değer bölü e, eksi dördün karesi artı üçün karesi. Payda da beş olduğunu hepimiz gördük değil mi? üç, dört, beşten. Şimdi pay kısmına bakalım. Eşittir diyorum. Burada üç kere beş on beş var. Bir de on altı var. Pozitif on altı dikkat et. Eksi dört çarpı eksi dörtten. Ee, on beş artı on altı otuz bir yapar. altı çıkartırsam yirmi beş bulurum. yirmi beş bölü paydada da beş olduğunu söylemiştik. Sonuç demek ki beşmiş. Yani bizim yüksekliğimiz beş birim olmalıymış diyoruz. Evet, şimdi paralel iki doğru arasındaki uzaklığa bakacağız arkadaşlar. Burada e, paralel iki doğru arasındaki uzaklıkta dikkat etmemiz gereken en kritik şey şudur arkadaşlar. D bir ve D iki doğrularının paralellik şartı e, bunların x'in katsayısı ile x'in katsayısının oranı, y'nin katsayısı ile y'nin katsayısının oranıyla tutmasıydı. Ancak paralel iki doğru arasındaki uzaklık alırken bunların oranlarının bir olması gerekiyor. Ee, eksi bir dahi kabul olmaz. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Yani doğruların birbirine eşit olması lazım. Bakın şu kısımlarının birbirine eşit olması lazım. Örnek birde söyleyeceğim. Ee, bunlar eşitse ne diyorum? C bir eksi C iki yani sabit sayıları birbirinden çıkartıp paydayla aynı olduğunu söylemiştik noktanın doğruya dik uzaklığında. A kare artı B karenin karekökü şeklinde yazıyorum. Şimdi örnek bire bakalım. Bakın. üç x eksi dört y var. Aşağıda altı x eksi sekiz y var. Bu oran bir bölü iki dikkat ederseniz biz bu oranı bir yapmalıyız. Öyleyse aşağıdaki eğer c'si ikiye tam bölünebiliyorsa onu ikiye bölelim. Daha rahat olur. üç x eksi dört y eksi sekiz eşittir sıfır yazdım. Şimdi şu anda bunlar aynı değil mi? O zaman c'leri birbirinden çıkarıyorum. on iki eksi eksi sekiz mutlak değer c bölü üçün karesi eksi dördün karesinin karekökü yazdım. Yukarıda yirmi, aşağıda beş var. Sonucum nedir? dörttür diyorum.
Evet. Doğrular arasındaki uzaklık bir olduğuna göre C'nin alabileceği değerler toplamı nedir demiş. Bakıyoruz hemen, şunlar eşit mi? Eşit. Sorun yok. O zaman on üç eksi C mutlak değerce aşağıda ne var? sekiz kare eksi on beşin karesinin karekökü çıkıyor. Burası da birmiş. Şimdi sekiz, on beş, on yedi üçgenimizden dikkat edelim. Payda kısmımız on yedi. İçler dışlar alırsak on üç eksi C'nin on yediye eşit olduğunu buluruz. O zaman on üç eksi C eşittir on yedi veya yine mutlak değeri açıyorum. on üç eksi C eşittir eksi on yedi olmalıdır. Buradan C'yi eksi dört veya buradan C'yi otuz bulurum. Bize ne diyor? Alabileceği değerleri topla. otuz eksi dört eşittir yirmi altıdır. Doğru cevabım. Evet. Köşeleri bu doğrular üzerinde bulunan karesel bölgenin alanı nedir diye sormuş. Şimdi bence bu soruda soru kökü eksikliği var. Çünkü köşeleri bu doğrular üzerinde bulunan e, karesel bölgenin alanı en az kaç birim karedir ya da en çok kaç birim karedir şeklinde sormalıydı. Neden? Bu kalıbı da burada neden olduğunu söyleyeceğiz. İlk önce şunu araştırıyoruz. X eksi üç y var. Burada iki x eksi altı y var. Yani ikinci doğruyu ikiye bölmem lazım. C'si de bölünebiliyor. Hemen şurada bölelim arkadaşlar onu. X eksi üç y artı iki oldu. Eşittir sıfır. Şu anda eşitliği sağladım. Şimdi bakın bu en az en çok olayını nasıl irdeliyorum? Şöyle çizip göstereyim size. Bunlar paralel doğrular. Şimdi ben bu kareyi şuraya e, paralel iki doğru arasındaki uzaklık karenin bir kenarı şeklinde yazabilirim. Şöyle yazdım bakın. Karenin bir kenarı bu olabilir. Köşeleri doğru üzerinde mi? Evet. Peki şöyle de olabilir mi? Hemen bakalım. Yine paralel iki doğru çizelim. Buraya kareyi şöyle çizerim ben. Yine şu anda köşeleri doğrular üzerinde. Bu karenin alanı da bulunabilir. Yani en az derse bunu yaparım. Değil mi? En az deseydi. En çok deseydi de bunu yapardım. Öyleyse burada bir hata olduğunu görüyoruz ve ikisini birden çözelim biz. E, sıkıntı yok. Şimdi birinci doğruda c eksi on sekiz. Birinci durum diyelim buna. İkinci durumda bu olsun. Birinci durumda hemen yazıyorum. Eksi on sekiz eksi iki mutlak değerce aşağıda ne var? birin karesi artı eksi üçün karesi var arkadaşlar. Hepsinin karekökünü aldım. Burası yirmi. Aşağıda karekök on var. yirmi kök on bölü ondan iki kök on bulurum bunu. E, bir kenarı iki kök on olursa iki kök onun karesi karenin alanı olur arkadaşlar. Ne yapar o da? kırk birim yapar. Bu tarafta olsaydı yine paralel iki doğru arasındaki uzaklığı biz ne bulmuş olacaktık? Şöyle karemizi çizelim. Bu aradaki uzaklığımız arkadaşlar iki kök on olacaktı. O zaman karenin bir kenarı iki kök beş bulunacaktı. Dolayısıyla iki kök beşin karesi alan olmuş olacaktı. Yani yirmi birim yapardı diyecektik. Eğer en az deseydi yirmi, en çok deseydi kırk birim bulurduk diyoruz. Evet. Diğer sorumuz, bir paralel kenarımız var arkadaşlar. D bir ve D iki doğruları birbirine paralel. Şuradan anlıyorum. Bu oranlar hatta benim istediğim kıvamda oranlar bir. Şimdi paralel iki doğru arasındaki uzaklığa ihtiyacım var belli ki. Bunu bulacağım. İlk önce isterseniz onu bulalım. H eşittir üç eksi eksi yirmi yedi. Şöyle mutlak değerce bölü üçün karesi artı eksi dördün karesinin karekökü. Şimdi yukarıda ne var? Ee, otuz. Aşağıda da beş var. otuz bölü beş sonuç altı. Yani yüksekliği bulduk. altı. Peki o zaman paralel kenarın bir de neyini bulmam lazım benim? Ee, A B kenarını bulmam lazım. Değil mi? A B kenarıyla H'ı çarparsam alanı bulabilirim. E, A B kenarını nasıl bulacağım? Bakın B noktasının apsisi bize verilmiş. B noktası D iki doğrusunun üzerinde. O zaman bu apsisi buraya yazarsam B noktasının ordinatını yani küçük a'yı bulurum. O zaman şöyle yapalım. Bakın küçük a da şurasıdır arkadaşlar. Değil mi? Orayı bulmuş olurum. Sonra e, B noktasının zaten şu kısmını yani apsisini biliyorum on yedi. Bir de A noktasını bulmam gerekiyor. A noktası da D iki doğrusunun üzerinde ve x ekseni üzerinde. Yani y'ye sıfır vererek bulabileceğim bir nokta. Onu da bulurum. Sonra bu üçgenden, dik üçgenden A B'yi bulurum ve oradan da A B çarpı H ile alanı bulurum. Şimdi tasarıyı yaptım. Ee, şimdi icraata geçelim. Ne yapacağız? on yediyi D iki doğrusu üzerinde yerine yazıyoruz. üç çarpı on yedi eksi dört y eksi yirmi yedi eşittir sıfır yazdım. üç kere on yedi elli bir yapar. elli birden yirmi yedi çıkartırsam dört yirmi dört yapar. dört y eşittir yirmi dört. Y'yi de ne buldum? altı.
Tamam. Demek ki şurası altıymış. Yani küçük a dediğim şey altıymış. B noktasının koordinatları on yedi virgül altı. Ee, bir de D iki doğrusu üzerinde bakın şuradaki A noktasının ordinatı sıfır olduğu için y yerine sıfır yazarsam ne olur? üç x eşittir yirmi yedi olur. X'i de oradan ne bulurum? Ee, dokuz. Affedersiniz. Yani ben şurayı bulmuş oldum arkadaşlar. dokuz birim. on yediden dokuz çıktığı zaman da burası sekiz geldi. altı, sekiz, on üçgeninden A B uzunluğunu on buldum. on çarpı altı eşittir paralel kenarın alanı da altmış olmalıdır dedim. Evet. Devam. Şimdi iki doğru arasındaki açı. Arkadaşlar buna daha önce ben e, nerede değindim? E, trigonometri anlatırken tanjant alfa artı beta ya da tanjant alfa eksi beta açılımında bir kez değindim. Sonra bir de dedim ki eğimler çarpımı eksi birdir. Ama bu eksi biri ben şu anda kanıtlayamıyorum. İki doğru arasında iki doğru birbirini dik kesiyorsa eğimleri çarpımı eksi birdir. Burada şimdi onu göstereceğim. Yani iki doğru arasındaki açıda ben bunu size söyleyeceğim şeklinde bir ifade kullandım. Bakın burada ikisini de söylemiş olalım. Şimdi tanjant alfa eksi beta açılımını şurada ifade etmişiz. Tanjant alfa eksi tanjant beta bölü bir artı tanjant alfa çarpı tanjant beta. E, şuradaki işaret eksi olduğu zaman pay onunla aynıydı. Pay da tam tersiydi arkadaşlar. Böyle ezberlemiştik onu. Artı olduğu zaman pay kısmı artı olur, payda da eksi olur şeklinde söylemiştik. Şimdi tabii ki bu formül nasıl çıkıyor ona bir bakalım. Onu biz bir izah etmeye çalışalım. Nasıl oluyor görelim. Şimdi bir üçgen olarak düşünürsek bir dış açı alfa açısı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittirden şunu yazalım. Beta artı teta. Şimdi biz iki doğru arasındaki açı yani teta'nın neyini bulmak istiyoruz? Tanjantını bulmak istiyoruz. O zaman teta'yı yalnız bırakıyorum. Alfa eksi beta eşittir teta yazdım. Her iki tarafın da tanjantını aldım arkadaşlar. Tanjant alfa eksi beta eşittir tanjant teta'ya. Şimdi bir de şey konuşalım. Ee, D bir doğrusunun eğim açısı neydi? X ekseniyle pozitif yönde yapılan açı. Yani D bir doğrusunun eğim açısı alfadır. Öyleyse M bir bu alfanın tanjantıdır. Yani tan alfa. D iki doğrusunun eğim açısı ise beta'dır. O zaman M iki de bu beta açısının tanjantıdır. Tanjant beta. Şimdi bunları yazdıktan sonra şimdi tanjant alfa eksi beta açılımında arkadaşlar yazıyoruz yerine. Tan alfa yerine ne yazacağım?
M bir yazacağım. M bir tan beta yerine M iki, yani M bir eksi M iki bölü bir artı M bir çarpı M iki eşittir tanjant teta diyorum. Şimdi gençler bu formülü elde ediyoruz iki doğru arasındaki açıyı bulmak için. Biz orada ne demiştik? Teta doksan derece olursa ne olur demiştik değil mi? Tanjant teta, yani buradaki açı dikse doğruların eğimleri çarpımı eksi bir. Şimdi tanjant doksan bize tanımsız olarak verilmiş değil mi? Bu ifadeyi biliyoruz. Peki bu ıı, ifadenin tanımsız olması için paydanın sıfır olması gerekiyor. Öyleyse M bir çarpı M iki eğer iki doğru arasındaki açı doksan derece ise neden eksi bir olduğunu da buradan anlamış oluruz arkadaşlar. Tamam, onu da izah etmiş olalım. Evet. Devam. Bir tane daha örneğimiz olacak. Doğrular arasındaki dar açının tanjantı kaçtır demiş. Hemen birinci doğrunun eğimini buluyoruz. A X artı B Y artı C tipindeki doğrunun eğimini bulurken ne yapıyorduk? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı diyorduk. Yani bu doğrunun eğimi neymiş? dört. İkinci doğrumun eğimi nedir? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısından bir bölü iki. Şimdi doğrular arasındaki dar açının tanjantını arıyoruz. Ee, bu arada dar açı ile ilgili de bir ifade kullanacağım birazdan. Şimdi formülüm neydi? M bir eksi M iki bölü bir artı M bir çarpı M iki. dört eksi bir bölü iki bölü bir artı dört çarpı bir bölü iki yazdım. Yukarıda sekiz, yedi bölü iki var. Aşağıda ise bir artı ikiden üç var. Yani sonuç yedi bölü altı olmalıdır. Tamam. Şimdi burada bize dar açı tanjantı ve geniş açı tanjantı şeklinde sorular sorulabilir. Ee, biz sıfır ile doksan derece arasındaki dar açıların tanjantlarını pozitif olarak biliyoruz. Çünkü tanjant birinci bölgede pozitifti. Ee, doksan yüz seksen arasındaki açıların tanjantını ise negatif olarak biliyoruz. Yani eğer biz eksi yedi bölü altı bulsaydık da dar açının tanjantını sorduğu için bunu artı yedi bölü altı yazacaktık. Hiçbir sorun kalmayacaktı. Yani dar ve genişlerde sadece işaret değişiyor. Bunu da söyleyelim dedim. Evet, bu dersimizde bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.